Sizinle konuşacağımız konu genel laf üzerine olur. Şu anda zaten şunu da söyleyeyim size. Devlet adlı adı altında kimse bir projeye de sahip çıkmadı. Yani ne olduğu da belli değil. Sadece söylenen şu. Bu taraftan gelen Sayın Bahçeli'nin söylediği. Sayın Erdoğan oradan girmedi. Muhatap da almadı. Ee, Sayın Bahçeli açıklamalarında muhatap aldı. Koşulsuz, şartsız. Silah bırakacaklar, teslim olacaklar. Eminim o taraftan da gelenler diyordu ki neyin karşılığında? Yani bir şeyin karşılığında değil kardeşim. Biz kimseye bir şey verecek değiliz. PKK'nın kurulu sebeplerine baktığınız zaman biz onun yanına yöresine yaklaşmayız. Bizim tekrar söylüyoruz. Şeklimiz, şemalimiz belli. Cumhuriyetimiz belli. Anlatabildim mi? Cumhuriyet belli. Nasıl kurulduğumuz belli. Felsefemiz belli. Burada ayrı, ayrı yok. Burada bir millet var. Türk milleti. Onun içinde yaşayanlar. Biz kimlik siyaseti yapmıyoruz. Fırat tamam. olmasını da istemiyoruz. Kimsenin de bu konuda bir sorun olduğunu düşünmüyorum ben. Hmm. Genel hat gelir mi peki hocam? Genel hafta dediğiniz biliyorsunuz beşli çoğunluk olur. Meclise ait Türkiye Büyük Millet Şu şartlarda gelmez. Genel hafta dediğiniz zaman eğer 50. yıl, Cumhuriyet'in 50. yılı bir genel hat gibi düşünüyorsanız o 100. yılda belki bir ihtimal ama çok siyasi olarak karışıktık. Hmm. Ee, pek e, onun mümkün olmadığı Özel af veya Alfa benzer bir model düşünülüyor ama tabii bu şimdi bir paket çıkacak. 10. paket gibi düşünülüyor da farklı bir isim diyorlar. 4. strateji belgesinin 1. Hmm. paketi gibi. Tabii paketlerle değiştiremiyorsun. Eee orada tabii ne olacak? Onu görmek lazım. Eee infaz üzerinden bir düzenleme yapılır diye düşünüyorum hmm. ama bunun e, kapsama kapsamı ne olur? Kapsama ne olur? Hmm. Bilemiyorum. Yani şu, şu, beklenen şu. Şimdi o tarafın beklediği şu. Öcalan'ı serbest bırakıp Serbest bırakın derken belli koşullar. Eyvapsi. Ve sadece Öcalan değil. Öcalan'la birlikte bu süreçte tutuklanan, mahkum edilen kimse. Ne var servis tarafı Böyle bir şey girdiğin zaman zaten bunu yaygın hale getireceğiz. Ama ben hukukçu olarak bunun altyapısının sadece kanun değişikliğine mümkün olmayacağını düşünüyorum. Abdullah Öcalan bakın. Abdullah Öcalan şu anda infaz kanununun 107. maddesinin 16. fıkrası gereğince koşullu salı neden yararlanmaksızın içeride. Tecrit başka bir şey bak. Hı. Yani o hükmünün mahkumun hakları başka bir şey. Orada tartışma yapabiliriz bak ayrı bir konu. Ama bırakalım dediğin zaman onu bir polemiğine tartışmasına giriyoruz. Şehitlerin yakınlarına, gazilere soracaksınız. Millete soracaksınız. O işler kolay işler değil. Yani ona, ona benim şu anda bir söz söylemem doğru olmaz. Sadece e, hukuki altyapısının olmadığını söylüyorum. Şu yüzden sordum hocam. Yani biliyorsunuz gazetecilere gözaltı yapıldı. saat Toktaş, Halk TV gelen yayın yönetmeni tutuklandı. Cezaevine gönderildi. Ümit Özay Keza e, cezaevinde şu an. Acaba e, bütün bunlar toplum içinde, yani altyapıdan bahsediyorsunuz ya. Ha evet. Toplum da bunu istiyor denilsin diyerek mi? Valla ben şöyle söyleyeyim size. Şunu da notumu da almışım. Mesela demin kuruluş sebebi veyahut da Varlık sevgi nedir sizce? Ben size sorayım. Belki cevap vermek istemezsiniz. Ben size söyleyeyim. Terörik. Aldı destek. Açık açık da bunu zaten Hı -hı. yerine getiriyorsunuz. Hı -hı. dem Türkler, Türkler, Lazlar, Çerkezler için varsa ki öyle söylüyor. Türkiye bir e, e yapsın mı olduğunu ifade etti. Hiçbir zaman gösteremedi. Ya ben şunu söylüyorum. Mesela madem dem halkı düşünüyor. Soruyorum ya Muş'ta, Hakkari'de, Cize'de kaç onkolog doktoru var? Kaç kardiyolog var? Kaç kalp cerrahı? Onları bana söylesinler. Birinci, ikinci, üçüncü derecelerde yoğun bakım var mı? Kaç çocuk orada? Onların seçildiği yerleri söylüyorum. Uzaktan eğitim öğrenime yazılmış. Bunlarla ilgilensinler, bunları anlatsınlar. Sorduğunda bir şey cevap alamıyorsun. Varları yokları bu mesele. Şimdi eğer bu meseleden siz özellikle federasyona veya Avrupa özellik şartı, yerel yönetimlerde gibi gibi yerlere gitmeye çalışıyorsanız ben diyorum Sayın Bahçeli'yle aynı fikirdeyim. Kapı kapalı kardeşim. Devlet aklının işleyebileceği bir şey var. Barış, huzur kim istemez? Herkes barış. Ama şu bir sorunu yok. Kapalı çarşıda dükkanı olan, Ege sahillerde, Akdeniz sahillerde otelleri olan, işletmeleri olan insanların bir sorunu yok. Siz orayı belki diyebilirsiniz, feodal yapı devam ediyor, o oluyor, bu oluyor, bir takım sorun var. Niye gelmiş zaten buraya? Batı'ya niye gelmiş? Niye Batı'daki oraya gitmiyor? Ben şunun yanındayım. Ben diyorum ki, samimi olmak lazım. Ne istiyorsunuz? Başta bunu sordum ama artık e, bunlar geçti. Sayın Bahçeli'nin açıklaması da net. şafsız, yani koşulsuz şekilde silah bırakacaklar. Bunun başka yolu yok. Hani silah bırakacaklar demken Türkiye memleketi için de biz terörü hallettik diye düşünüyorum. Terör her zaman aktiftir. Değişik kollardan gelir eden ona yapacak bir şey yok. Hayat aktif. Güvenlik niye var? Polis niye var? Geçtiğimiz hafta DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçit konuğumdu hocam ve şöyle dedi. Eğer ki silah bırakma çağrısı yapılması gerekiyorsa bunun için önce Öcalan'la örgüt görüşmeli dedi. Bir şey söyleyeceğim. Görüşüyorlar. İşte haberleşiyorlar gidip geliyorlar. Yani demler kimi temsil ediyor? Beni temsil etmiyor, siz de temsil etmiyor. Demler bir siyasi parti olarak hareket etmiyorlar ki şu anda. Giden demin milletvekillerinden bahsediyor, İmralı heyetinden bahsediyor. İmralı heyeti demiyor. Ben yokum o heyette. Onlar var. O komünikasyonu sağlıyor. Devlet takip ediyordur tabii ki. Ya bir şey söyleyeceğim size. Ne yapacak yani? Davet mi verecek? Veyahut da konuk bir listesi var da onlara bir konuşma mı yapacak? Öcalan ne yapacak ya? Ne olacak ya? Yani? Ne bekleniyor? Ben ne diyorum ya? Bunların bir şeyi yok, anlamı yok. Sözü Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk Milleti söyler. İki yolu var diyorum. Bir barışçıl olanını söyledim size. Başkan Trump, Sayın Cumhurbaşkanı da bir iki defa sorun yaşasa da görüşüp belli hususlarda anlaşabiliyorlar. Çünkü Biden'la aramız çok kötüydü. Evet. Kötüydü. Bize davranışı kötüydü. Her şeyi kötü. Tavrı kötü. şimdi uluslararası alanda uyumusallık <laughs> olmaz. Çıkanların menfaatlerim vardı. Bence devlet aklının işleyeceği yer burada hiç şekilde konumlanmalı. Ben öyle öğretiyorum. Hı. ya Amerika ile oturup bu meseleyi çözeceğiz. Hı. Ya da kendi göbeğimizin bağını kendimiz keseceğiz kardeşim. Hı. yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş reklama gideceğim ama. Ama şunu söyleyeyim size. Hı. Bu memleketin Milletin evlatları şunu bilmeli. Biz eştesiz kardeşim. Bizim ırkımız, etnik kökerimiz, dinimiz, mezhebimizin üzerinden yapacak bir ayrımımız yok. Vatandaşlık temelli burası. Cumhuriyet kurulduktan sonra da öyle oldu. Teba değilsin. Kimsenin de emrinde değilsin. Özgür yurttaşlarız. Bütün mesele bu. Anlatabildim mi? Siyasetin ne yapacağı Hizmet siyaseti. Kimlik siyaseti değil. Biz ne siyaseti yapacaksın. Hizmet, Hizmet yapacaksın. Milletin beklediği sorunlarını çöz, çözemiyorsan sandık orada halkta orada. Gel yani çözemiyorum de ki Tori'yi sor. Onlar ne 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 kavir, vereceğin yap. Evet birazdan geleceğim İmamoğlu'yla yavaş yavaş geleceğim ama reklam edip önce Ümit Özdağ konusunda konuşmak istiyorum sizinle. Çünkü Ümit Özdağ e, daha çok Zafer Partisi sosyal medyada şöyle bir propaganda başlattılar. E, süreci baltalayacağız dediler ve sonrasında Ümit Özdağ'ın da gözaltına alındığını ve daha sonrasında silivri cezaevine gönderildiğini öğrendik. Ve Özdağ da diyor ki benim herhangi bir e, kötü anlamda bir propaganda yok diyor. Ee, ne dersiniz siz? Şimdi benden her doğru her yerde söylemez ama gerçeği derken benim kendi zaviyimden yaş. Sayın Ümit Özdağ bir siyasi partim genel başkanı muhalif. Elbette dışarıda olması lazım. Önce onu koyalım. Tamam. Mı? Dokunmazlığı yok. mide çekil değil. Ama tutuklanmasının dayanakları arasında gösterilse de esas sorun Kayseri değil. Hı. Sayın Cumhurbaşkanı Mersin'de bir konuşma yaptı. Bir kongresinde. Orada bir 80 yıllık tek parti iktidarı faşizminden bahsetti. 80 yılı koyduğunuz zaman 1920'li yıllara gidiyor. Sayın Özdağ da Antalya çalıştayında zannediyor. Antalya cevap mahiyetinde olacak ama kabul için mümkün olmayan. İçerik olarak da katılmadım. Bir er takım ithamlarda bulundu. Bu ithamlar ağır. Hem ne kadar tutuklama, Cumhurbaşkanlığı hakaretten çıkmasa da, biliyorsunuz, bir başka mevzudan e, çıktı bu. Kayseri, Çoğal'ın Zaten şu anda milletin başının derdi, kamu barışına karşı suçlar. Hı. Bu işte 216, 217, bin, 217 ağımız çıktı biliyorsunuz. Halkı yanıltıcı bilgi ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Kime göre doğru, neye göre doğru? Açık. Çoğulcu, ya, çoğulcu ortamda, Hı. ifade hürriyetinde olur mu? Kimin doğrusu? Dezenformasyon başkanlığının veyahut da iletişim başkanlığının, olur mu öyle şey? Muhalif, çok seslilik. Tez antites çatışmasından yeni fikirler ürer. Öyle genişirsin. Doğrusu budur. Eşim şimdi de etki yarın bir gün çıkarma gayretinde ver. E yani iyice sıkıyorsun. E terörle mücadele kanunu 7. maddesinin 2. infresini biliyorsunuz. Terör propagandası. Eskiden sadece propaganda yaptığın suçlu sözde onu zorlaştırdık. Ama kolayca kullanıyoruz. Cumhurbaşkanlığı hakaret. Biliyorsunuz yeni yönetim sisteminde Cumhurbaşkanlığı hakaret maddesi 299. madde değil, 125. madde olmalı. Başbakan yerine. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde sembolik cumhurbaşkanlığı parlamenter sistemdeki cumhurbaşkanlığı bitti. bir evet. Şu ya yok. Yarı başkanlık da yok. Biraz sonra konuşacağız. Ekrem İmamoğlu Yavaş meselesinde e, bize icracı hükümet değil. Bizde cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi var. Bunlar zorluyor insanları. Yani soruşturabilirsin, o da baskı oluşturur ama o adli kontrol ve kusurlama tedbirleri anayasada, kanunda, kitapta olduğu gibi uygulanmıyor. Borçun sorunu da değil, yakalama gözaltına almadan. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim, bana sorarsın, tedbir değil adım var normalde, ya tedbir bak bana sorarsın, yüzlerce kez yazmış, konuşmuş, dilimde tüy bitmiş, ne yapayım, ne yapabilirim, ben ne yapayım yani şimdi? Siyasiler de konuşuyor, bakan da konuşuyor. İşte biz bunu doğru uyguluyoruz, uygulayacağız. Ama bakıyorsun örneklere iki sorun var. Bir, bağlı olduğun insan hakları Avrupa Sözleşmesi'ne iki protokoller. Anayasaya kanunla uygun değil. İkincisi de eşit değil. Orada öyle uygulama, burada böyle uygulama. Evet. Şimdi mesele sadece Sayın Özdağ meselesi değil. Bak Sayın Özdağ ile milliyetçilik duygularında buluşuruz. Ama yöntemlerimiz farklı. Benden farklı bakan bir insan. Ama bir siyasi partinin genel başkanı böyle tutuklanmaz kardeşim. Sözlerinde sıkıntı var. Soruşturma açtır. Ama bana sordular o gün dediler ki efendim dediler buradan tutuklama çıkmaz. Dedim ki ya çok dosyaya girdim çıktım. Yani Ankara'dan alıp giriyorsun. Ne olacak ya? Anlatabildim evet. mi? Evet. Daha tutuklama tedbiri bizde adli kontrol tedbiri sıkıntı var. Mesela Özlem Gürses'i gazeteci değil mi? Evet. Elektronik kelepçeyle Nerede duruyor? Ev hapsi. Ev hapsi yanlış. Çünkü bu bir koruma tedbiri. Koruma tedbirinin tatbik sebebi ne demek biliyorsunuz? Bütün millet anlasın diye söylüyorum. Anlaşılabilecek öyle. Adaletten kaçma veya delil karartma ihtimallerinden birisinin en az olduğunu gösteren somut olguları gösteren somut deliller lazım. Yani Özlem Gürses veya Ümit Özdağ Delil ya zaten bunlar söylediği sözlerden dolayı almışsın. Toplanacak bir delil yok ki. Neyin delilini karartacak? E yani adaletten kaçma. Yani şeyde pasaport kuyruğunda beklerken veya da havalimanında beklerken veya kekliğe binmiş botla efendim işte klep çekerken yakalanmıyorsun yani ben. Evet. Şimdi bak bunlarda sıkıntı var. Bunları görüyoruz. Ama yapacak da bir şey yok. Bilgül kuruyor. Yani hukuku bak hukuk olmadan hiçbir şey olmaz hukuki yerini yerine oturtacak. Bu Sayın Cumhurbaşkanı için de ge gerekli, AK Partililer için de gerekli, bizim için de gerekli. Benim sözde FETÖ söylediğim meşhur bir söz vardı Pedro. Hukuk ve yargı bumerangtır. Onunla fazla oynamayacaksın. Çünkü bu bumerang attığında kime değeceği belli olmaz. Yani bu adın hukuk devleti, hukukun evrensel ilke ve esaslarına inandığını söylüyorsun. Daha değişmeci, daha hukuki, daha demokratik olacağım iddiasıyla yola çıkmışsın. Daha çok yatırım alayım diyorsun. Ya o zaman sen hukuk güvenliği hakkını teşmil edeceksin herkese.